İşte arada gitgeller oluyor. Bazı sıkıntılı süreçler yaşıyoruz, dönemler yaşıyoruz. Sadece üç maç sabretsin dedim insanlar.
Kadro dışı kalan futbolcular, Başkan Yüksel Yıldırım'ın açıklamaları, Ertuğrul Sağlam'ın yorumları ile birlikte hareketli günler geçiren Samsunspor'da Bursaspor galibiyetinin ardından sular durulmaya başladı.
Oynamamız gerektiği gibi oynadığımız, pozisyon bulmamız gerektiği kadar pozisyonu bulduğumuz, taraftarımızı, camiamızı mutlu edip kalan üç hafta içinde gerekli morali ve motivasyonu elde edebileceğimiz, sonuçta bitirdiğimiz bir karşılaşma oldu. Oynanan oyundan, verilen mücadeleden gerçekten çok memnun kaldım. Şimdi yapmamız gereken bir iş var. Bursaspor maçındaki mücadeleyi, isteği, arzuyu ve coşkuyu Bolu'ya taşımamız ve pazar günü akşamı da Bolu'daki karşılaşmayı kayıpsız geçmemiz.
Dün yapılan antrenmanın ardından açıklamalarda bulunan Ertuğrul Sağlam, şampiyonluk şansları ve yaptığı yorumlar hakkında bilgi verdi.
Oluşan güzel havanın, Bursaspor maçıyla oluşan güzel havanın sezon sonuna kadar devam edeceğine yürekten inanıyorum ve inşallah e, sezon sonunda da hepimizin hayali olan Süper Lig hedefimize de ulaşacağımıza yürekten inanıyorum. Taraftarımızdan, camiamızdan işte arada gitgeller oluyor. Bazı sıkıntılı süreçler yaşıyoruz, dönemler yaşıyoruz. Rakiplerimiz zorlu maçlar oynayacak. Biz de zorlu maçlar oynuyoruz. Yani ligde kimsenin kolay maç oynadığı e, görülmüyor. Hep beraber izliyoruz, takip ediyoruz. Dolayısıyla her maçtan her türlü sonuç çıkabiliyor. E, bizim yapmamız gereken bir iş var şu anda. O da e, Boluspor karşılaşmasını kazanmak. Ondan sonrasına tabii sizin de söylediğiniz gibi bizim e, müdahale etme şansımız, uzanmamız mümkün değil. Yapmamız gereken iş kendi karşılaşmalarımızı kazanmak. Ben şuna yürekten inanıyorum. Eğer biz üç karşılaşmayı da kazanırsak kesinlikle bu işin sonunda gülen taraf biz olacağız.
Sağlam ayrıca Bursaspor maçının ardından yaptığı açıklamalarının istifa sinyali gibi algılanması ile ilgili söylediklerimin farklı yerlere çekilmesine de izin vermemek lazım dedi.
Burada sadece sezon sonuna kadar e, dört maçlık bir süre var. İşte Bursaspor maçından sonra üç maç kalmıştı. üç maçlık bir süre var. üç maç sabretsinler dedim. Ondan sonraki süreçte kimle alakalı ne beklentileri varsa, ne söylemek istiyorlarsa çıkıp çok rahatlıkla söyleyebilirler. Bunu söyledim. Öyle bir e, farklı bir yere çekilmesine de e, izin vermemek lazım bu söylediğimin. Yok, öyle bir şeyi ima etmek istemedim. Sadece üç maç sabretsin dedim insanlar. Ondan sonrasına zaten e, oluşacak durum ne çıkacak karşımıza ona göre tekrar değerlendirme yaparız zaten.